Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykush'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Kripto Akademi'den herkese merhaba, ben ByKush. Şu an yine Trump canlı yayında ama konumuz dağılmasın. Bugün altcoin piyasasının makro görünümüne odaklanacağımız bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi kripto piyasasında uzun vadeli trendleri anlamak için haftalık grafiklere bakmak çok önemli. Bu zaman dilimi hem mini boğa piyasalarını hem de mega boğa piyasalarını görmemizi sağlıyor. Aslında ideal olan aylık grafiklere bakmak, ancak çoğu altcoin henüz yeterli veri geçmiş olmadığından haftalık grafikler bize en iyi genel resmi sunuyor. Sadece major coinlerde USD paritesinde aylık grafiklere bakmak mümkün, USDT paritesinde değil. Önemli bir hatırlatma, bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Paylaştığım içerikler tamamen eğitim ve strateji amaçlıdır ve aynı zamanda kendi yatırım yolculuğumu nasıl yönettiğimi göstermekteyim. Bu nedenle farklı analizleri ve stratejileri araştırmanız ve kendi araştırmanızı yaptıktan sonra yine kendi kararlarınızı vermeniz çok önemlidir. Unutmayın, kar da sizin, zarar da sizin sorumluluğunuzda. Bu uyarıyı yaptıktan sonra altcoin makro analiz serimize kaldığımız yerden devam edelim. Hatırlarsanız daha önce dönemimiz için önemli gördüğüm RWA ve yapay zeka projelerinin makro görünümlerini paylaşmıştım. Son haftalarda altcoin piyasalarında yaşanan düşüşler bazı coinlerin henüz beklenen performansını göstermemesine rağmen fiyatlarında cazip gerilemeler yarattı. Bu kademeli alım yapan yatırımcılar için bir fırsat olabilir. Özellikle yapay zeka teması hala gündemdeyken ben de önceliği sepetimdeki yapay zeka coinlarına takviye yapmaya vereceğim. Belki de maliyet ortalamamı düşürmek için bir kademe daha alım yapabilirim. Eğer şu an nakdiniz yoksa endişelenmeyin. Sabırla boğa sezonunun sonunu beklemek de iyi bir seçenek. Sepetinizdeki bazı coinler iyi performans gösterirse kar alıp henüz hareketlenmemiş ve maliyetinizin altında olan coinlere ekleme yapabiliriz. Şu anki piyasa koşullarında stop loss kullanmayı mantıklı bulmuyorum. Fiyatlar zaten dip seviyelerde. Şimdi bir de stop loss tetiklenip ardından fiyatların hızla yükselmesi riskini almak istemiyorum. Elbette farklı yatırımcıların farklı stratejileri vardır ve size en uygun olanı seçmek sizin elinizde. Bu videoda birçok altcoin inceleyeceğiz. Belki de bu analizleri 2 veya 3 videoluk seri halinde de paylaşabilirim. O yüzden fazla vakit kaybetmeden hızlıca başlayalım. Önceliği XRP'ye verelim. San Francisco merkezli Ripple Labs tarafından geliştirilen XRP, bankalar ve finans kurumları arasında hızlı ve düşük maliyetli para transferleri için tasarlanmış bir çözüm sunuyor.
Yani açıkçası bankaların rakibidir. Ripple'ın hala yürüyen bir davası var. Daha henüz tam sonuçlanmadı ancak önemli bir dönüm noktasına da ulaşıldı. SEC Ripple'ı menkul kıymet diye suçlamıştı. Davanın sebebi de buydu. Ripple 2023 yılının sonlarına doğru önemli bir kısmi zafer kazandı. Yargıç XRP'nin halka açık borsalarda satışının menkul kıymet teşkil etmediğine karar verdi. Ancak dava tamamen bitmedi. Ripple'ın kurumsal yatırımcılara yaptığı doğrudan satışların ise menkul kıymet olarak değerlendirebileceğini hükmetti. Bu konuyla ilgili yasal süreç hala devam ediyor. Ve SEC'in bu karara da itiraz etme hakkı hala bulunuyor. Bu olasılığı da göz ardı etmememiz gerekiyor. Ben davadan çok bir şey çıkacağını beklemiyordum. Zaten o şekilde de bu kısmi zafer dediğimiz kısımda Ripple kazanmış oldu. Aksi takdirde bu bütün altcoin'leri etkileyecekti. Bildiğiniz üzere daha henüz altcoin'lere çok ihtiyaç var. Bunların her biri daha henüz proje Endüstri 4.0 için. Dolayısıyla bu sahayı henüz altcoin'lara kapatmamaları gerekiyor. Şimdi ise XRP'nin makro grafiğine bakıyoruz. Haftalık zaman dilimleri ve her bir mum bir haftada gerçekleştiğine göre burası birazcık zaman alır. Ama o kısmi zafer dediğimiz kısım bu taraflardaydı zannediyorum. Temmuz gibi olmalı. Buradan güzel bir sert yükseliş yaptık. Ardından 2-3 ay kadar burada bir konsolide oldu. Ondan sonra çok güçlü bir pump yaşamış olduk. Ayı sezonunda Ripple tam şu noktalara kadar 29 sentlere kadar düşmüştü. İlk güncellememizi 40 sentlerden yaptık. Daha sonra 51'lerde tekrar bir güncelleme yapmayla birlikte buralar aynı zamanda benim uzun vade alım yerlerim oldu. İki farklı yatırım cüzdanı yürütmekteyim. Biri uzun vadeli yatırımlarım, onlara çok fazla dokunmam. Alış ve satışlarımı haftalık zaman dilimlerine göre yaparım. Bir de orta vade grafikler, yani günlük zaman dilimlerinde orada da trade bütçemi çeşitli coinlarda trade ederek ya bütçemi arttırmaya çalışırım ya da uzun vade sepetimde eğer bir coin eksikse ya da az bir miktarda varsa ve aynı zamanda günlük zaman dilimlerinde de yine aynı coin'da eğer trade ediyorsam o zaman karı içeride coin olarak bırakmaya çalışırım. Bu içeride bıraktığımı da sezon sonu, yani büyük boğanın bitimine doğru kar almaya özen gösteririm. Aynen de burada yaptığım gibi uzun vade sepetimde burada ciddi bir miktar kar aldım. Henüz bu almış olduğum karı başka coinlerde değerlendirmedim. Görmüş olduğunuz gibi XRP şu anda bizim makro hedeflerimize yakın bir yerlerde dolaşıyor. Orası da tam şu bölge 3.63'ler. Son dönemlerde XRP güzel ataklar gerçekleştirdi. Bildiğiniz üzere geçenlerde LRUSD diye bir stable coin çıkarmış oldu. Bu tamamen birebir dolara endeksli bir coin'dur. Aynı zamanda ABD'nin de regülasyonlarına ve düzenlemelerine uygun bir altyapı sağlamakta. Dolayısıyla kriptoların sezon sonunda XRP'yi daha yukarı bir değerlerde görebiliriz. Bir önceki dönemde XRP için 10 dolar konuşuluyordu. Bana bu rakam çok abartı geliyordu ama kriptolarda abartı diye bir şey de açıkçası söylemek mümkün değil. Geçen döngüde nokta atışı olmasa da bir tık daha üstü olarak gelmiş oldu. Biz o zaman buralarda hemen bakıyorum yaklaşık 1.77, 1.80'leri beklerken 1.96 olarak taçlandırdı sezonunu. Şimdi de yine benim izlemiş olduğum stratejiye göre makro hedeflerine yakın bir bölgede dolaşıyor.
Buradan tekrar alım yapmak açıkçası benim için biraz riskli olur. Yani böyle 40 sentlerden gelip nereden baksanız 4 dolarlara yaklaşmış olan bir coin'a ve özellikle haftalık zaman diliminde buluttan bu kadar yükselmiş olan bir coin'a dağılım yapmak benim alabileceğim riskler arasında değildir. Benim alım yapabileceğim bölgeler ya haftalık bulutun altında, haftalık bulutun içerisinde ya da haftalık bulutu yeni geçmiş olması gerekir. Onun dışında bu şekilde yükselmiş olan bir coin'den ben ancak kar almaya özen gösteririm ve hiçbir zaman hepsini aynı anda satmam. Kademeli bir şekilde yapabiliriz. Bunu %30, %30, %30 diye yapabiliriz ve %10 ne olur ne olmaz diye sepette bırakmak benim için en doğru stratejidir. Fakat eğer XRP yine de hız kesmeyip yukarı yönlü devam edecekse ve o geçen döngüde, yani şu döngüde bahsedilen 10 dolarlar yine konuşulmaya başlanacaksa o zaman buna bir Fibo çekerekten teyit almaya çalışırım, istasyonları belirlemeye çalışırım ve o istasyonlar geldikçe de kademeli satış yapmaya özen gösteririm. Ya da o istasyonlar gelmeye yakın bir mum geriden, eğer haftalık zaman dilimindeysem günlük zaman dilimine inip orada bir mum geriden stopla takip edebilirim. Eğer yukarı yönlü Fibo'muzu çektiğimizde ise bana vermiş olduğu değer 8 dolardır. Hiçbir zaman bunları da böyle nokta atışı beklemem. 7.70'lerde, 7.80'lerde, 7.90'larda ciddi anlamda kar almış, hatta sepetimde sadece %10 bırakmış olabilirim. Dedim ya, bu major altcoin'lere aslında bir de USD paritesinde bakmak gerekir. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi 2017 boğasında 3.55'leri görmüştük. Şimdi XRP'nin ulaşmış olduğu değer hala ATH seviyesini geçmiş değil. Bir de XRP'nin rakibi olan XLM'e bakalım. Şimdi XLM'in USD paritesindeyiz. O da 2017'de çok güzel bir sıçrama yaşamıştı. 370x'lik bir performans sağlamıştı. 93 centleri görmüştük. Fakat bir önceki 2021'de o seviyeleri tam olarak yakalayamadık. Şu anda da yine o bölgelere yakın yerlerde dolaşıyor. Bu arada dikkatinizi çekti mi? Ne zaman haftalıkta bulut geçilirse o zaman çok güzel bir pump yiyor piyasa. Bakın 2017'den sonra başlamış olan ayı sezonundan tekrar çıkışıyla birlikte 30x'lik bir performans sağlamıştık ve birazcık daha yakınlaşalım. Görmüş olduğunuz gibi burada da haftalıkta bulutu geçmişiz. Haftalıkta bulut seviyesi hemen hemen 10 cent civarı iken buluttan sonra ise 8x'lik bir yükseliş kaydettik. Yani bizim yine buradaki taç bölgesi aslına bakarsanız güzel bir hedef noktasıdır ve gelmiş oldu. Şu anda da haftalıkta bulutu geçtik. Ne zaman ki XRP hareketlendi, XLM tarafında da bu hareket oldu. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da tam bu taç noktalarında dolaşıyoruz. Şimdi tekrar Tether paritesine geliyorum. Buradan devam edelim. Dolayısıyla dostlar, bizim bu haftalıktaki bulutta bu şekilde düz çizgi gördüğünüz yerler önemli kar alma noktalarıdır. Şu an itibariyle iki tane önemli kar alma noktası gelmiş bulunmakta. Yeni yatırımcılar için buradan girilir mi? Açıkçası çok riskli bir nokta.
Evet, bazı coinlarda, özellikle bazı major coinlarda bu tip hareketler görebiliyoruz. Ben bunlardan ziyade birazcık daha şu bulutu, yani haftalıkta bulutu geçmemiş olan coinlara odaklanma taraftarıyım. Bakın bunun ilk güncellemesinde 8 centlerde yapmışız. Döngüleri baz alarak yaptık tabii biz bunları. Halbuki dip noktası burada 7 centlermiş. Eğer bu değerlerde almayı başardıysan o zaman buralar güzel bir kar alma noktasıdır ama hiçbir zaman tüm coinleri satmamaya özen gösteririm. Bir de bu duruma Fibo ile bakalım. Eğer bu turda ABD merkezli coinlara ciddi anlamda bir pump gelecekse ben bu değerleri 3.43'lere kadar çıkabileceğini düşünebilirim. Dediğim gibi hiçbir zaman da buraları nokta atış beklemem. Yani buradaki bizim TP2 gelmesiyle birlikte ben malın çoğunu boşaltmış olabilirim. Fena bir değer değil yani şu bölgelerde alanlar için burada hemen hemen 20x'lik bir performans söz konusu. Geriye de sepetimde %10, belki %20 de bırakabilirim. Eğer öyle bir şey olursa onları da bu noktalara gelmesiyle birlikte kademeli satış yapmaya çalışırım. Bir diğer ABD merkezli projelerden bir tanesi Basic Attention yani BAT. Onu da Brave tarayıcısının arkasındaki ekip tarafından geliştirildi. O da dijital reklamcılık sektöründe daha adil ve verimli bir yaklaşım sergilenebilmesi için. BAT da güzel bir projedir. Burada da bir örnekleme yapmışız. Farklı bir strateji baz alaraktan. Tek seferde şu bölgede eğer 50 dolar girmiş olsak TP1 ve TP2'de malın çoğunu boşaltmış olsak ve kenarda da bir miktar sepette bırakaraktan devam edebiliriz diye bir örnek. Geçen döngüde bizi üzmedi, hedeflerin hepsini getirdi ve hatta 3. hedefi 86 cent iken bakın burada 1.92'leri görmüş olduk. Bunun da güncellemesini çok güzel bir noktada yapmıştık. Ayı sezonun dip bölgeleri burada 15 cent olduğunu düşünürken ta şu noktalarda 13 centlere kılçık attı. İlk güncellemesini 21 centten yaptık ki bunlar çok ciddi farklar birbirleri arasında. Burada tam bulut geçilmeye yakın 37 centlere kadar çıkmıştı. Oradan tekrar aşağı çekmeyi başardılar. Bakın buradan şu noktaya nereden baksanız 1x kabaca söylüyorum. Sonra bu değerden de şu aşağı çekmeleri eksi %60 demektir hemen hemen. Ve 13 centten tekrar 37 centlere çıktı. Yani volatil bir piyasadayız. Öncelikle bunu bilmek gerekiyor. Burada yapabileceğimiz en ama en önemli şey bulut seviyelerindeyken kademeli bir şekilde alım yapıp alış maliyetimizde bir ortalamayı tutturmak ve burada 37'lerden 22'lere düştüm diye üzülmemek, 21'den de 37'ye çıktım diye de sevinmemek gerekiyor. Sonuçta bu bölgeler bizim kademeli mal toplama yerlerimizdir. Satış kısmına gelirsek ya bu bulutun düz hatlarını kademeli satış olarak kullanabiliriz ya da doğrudan buradaki hedeflere de odaklanabiliriz. Ama farz edin 21 centlerden ya da burada 37 centlerden alım yaptınız ve 3.7 dolarlara kadar çıktı. Emin olun o zaman eliniz sat tuşuna gitmeyecektir. Hem bu değerlerin gelmesi de garanti değildir. O yüzden açın haftalık zaman diliminde bulutu ve bulut size her zaman en güzel değerleri verecektir. Eğer satışınızı da kademeli yapıyorsanız, atıyorum mesela bir %30 bu bölgede satabilirim.
Tekrardan bir önceki hedefini görecek diye de 130'da bu bölgeye yakın bir noktada satış yaparsam zaten şu bölgede topladığımın %60'ını bu bölgede de geri çıkmış oluyorum. Ve ne zaman ki bu TP1 geçilmesiyle birlikte burası haftalık zaman dilimi olduğu için günlük zaman diliminde bir mum geriden stopla takip edip fiyatın nereden döneceğini kovalamaya başlarım. Bakarsınız TP2'yi kıl payı getirmezler. Yani doğrudan bu değerleri satış emri olarak girip beklemek biraz riskli. Belki bakarsınız 4,5 dolarlara gidecektir. O zaman da bu bölge için ayırmış olduğunuz bütçeyi de tekrar stopla yukarı yönlü takip edebilirsiniz. Bana soracak olursanız XLM mi, XRP mi, BAT mı? Görmüş olduğunuz gibi BAT grafiği şu an için çok daha iyi alım noktalarında dolaşıyor. Evet, bir de şu dip noktadan şuradaki tepe noktaya fibomuzu çektiğimizde de görmüş olduğunuz gibi ulaşabileceğimiz maksimum değer 8.43'tür o da. Her şey yolunda giderse, inanılmaz bir pump yerse BAT token, o zaman işte belki bu değerler görünebilir. Onun dışında gerçek anlamda bu stratejiye sadık kalmak çok daha mantıklı. Tabii bahsettiğim strateji bu değil. %30 şurada, %30 şurada. Eğer yukarıya doğru gidiyorsa da stopla takip etmek en mantıklısı. Bu arada tabii bu bölgelerde almış olduğumuz karları öylece bırakmıyoruz. Yine haftalık zaman diliminde bulut ilişkisini baz alaraktan başka coinlerde dağılım yapıp orada da misli misli katlayabiliriz. Onun dışında buralar güçlü direnç hatlarıdır. Yani bu noktadan kar aldığınızda fiyat tekrar kendisini aşağı salabilir. Bakın şurada güzel bir örnek var. İki ileri bir geri bizim piyasa genel itibariyle hareket eder. Dolayısıyla şu üst bölgelerde almış olduğunuz karı şu alt noktalarda tekrar giriş yapıp yükselişle birlikte tekrar bütçenizi katlayabilirsiniz. O yüzden fiyat daha yukarı gidecek diye kar almamazlık etmeyin. O yapabileceğimiz en büyük hata oluyor maalesef. Evet, bir diğeri Chainlink, akıllı sözleşmelerin gerçek dünya verilerine güvenli bir şekilde erişmesini sağlayan merkeziyetsiz bir Oracle ağıdır. Aynı zamanda Trumpgiller de bu coin'dan toplamıştır. Bunun da ilk startını güzel noktalarda vermişiz. En dip nokta 4.85'lere kadar düşmüş. Halbuki 7.68 benim uzun vade sepetime alış yaptığım bir noktaydı. Şu değerler geldi diye üzülmedim. Eğer elimde nakit olsaydı bir miktarda buradan takviyeler yapabilirdim ve haliyle alış maliyetimi de aşağı düşürmüş olabilirdim. Yani benim 7.68'de yapmış olduğum alım aslına bakarsanız fix bir değer olmuyor. Eğer ben bunu aşağı çekmeyi başarırsam. Onun dışında burada daha ilginç bir örnek var. Bulut biraz kalın olduğu için hareketi tam bu noktalarda 6 dolar civarında başlamış. Bakın gelip bulutu şu noktadan kırmamış. Doğrudan buradan başlamış. Dolayısıyla bir uzun vade yatırımcı olarak eğer haftalıkta bulutun içerisinde kendisini atıyorsa kademeli bir şekilde toplamam gerekir. Ve normalde böyle kalın bir bulut olduğu zaman ve haftalık bulut olduğu zaman da öyle tek seferde geçmesi beklenmez.
Yani burada çok ciddi anlamda balinası fake atmış, hızlı bir şekilde bu bulutu geçerekten fake atmış, uzun vadecilerin kademeli bir şekilde almasına çok fırsat vermemiş, hızlı bir şekilde bulutu geçerek milleti panikletmiş ve bu bölgelerde alım yaptırmış. Bakın yatırımcılar acaba burada bir düzeltme mi başlıyor? Ta şuraya kadar gelebilir bulut retesti belki. Tekrardan Tenkan'ı kırmadan yukarıya gaz vermişler ve bu kez bu döngüde sepetinde link tutmak isteyen kişi FOMO'ya kapılmıştır. Şu tepelerde giriş yapmıştır. Ardından bir omuz baş omuz formasyonuyla derinliği kadar da aşağı çekmişler. Görmüş olduğunuz gibi grafik aslına bakarsanız balinanın hareketlerini bize çok güzel bir şekilde göstermiş oluyor. O yüzden aslına bakarsanız çok uzun bir süreden beri burada konsolide bir şekilde hareket etmekte. Burası haftalık zaman dilimi olduğu için şu dip noktalar 5.30 iken şu tepe noktalar 9.50'ler, yani nereden baksanız iki katı gibi bir alanda bir yükselip bir alçalmış, uzun bir sürede böyle yatay bir şekilde gitmiş. Bakın burası Mayıs 2022, kırılımın geldiği yer ise Eylül 2023. 1,5 sene boyunca burada yatırımcısını bezdirmiş. Halbuki bezecek bir şey yok, kademeli bir şekilde topladıysan buradaki bu küçük hareketlere odaklanmaman gerekir. Senin aslına bakarsan buradaki hedeflere odaklanman gerekir. Şimdi ise bu coin artık 26-25 dolarlarda dolaşıyor ve eğer TP2'de koşusunu bitirecekse 4x demektir ama işte duruma göre değişiyor. ABD'nin büyük kurumsal firmaları eğer bunlara yatırım yapacaksa o zaman Fibo'muzu çekelim, 227 dolarlara kadar da gidebilir, neden olmasın. Daha henüz yolun yarısında gibi bir görüntü var, sizler de görüyorsunuz ve tabii büyükler de buna yatırım yapıyorsa en azından sert geri çekilmeler olmuyor. Bakın son zamanlarda haftalarca şu seviyelerde kalmayı başarmış çünkü büyükler de buna yavaş yavaş giriş yapmakta. Risk dağılımı en güzel stratejidir. Eğer elimde 1000 dolar varsa ve ben 10 tane coin'e 100'er dolarlık bütçe yaptıysam hiçbir zaman bu 100 doları tek seferde yatırmamak gerekir. En azından en kötü şartlarda ikiye bölmek gerekir. Ve böyle biraz bile olsa yol almış coin'lara belki bütün bütçeyi değil de sadece bir 50 dolar yatırmak da fena bir fikir olmaz. Tabii şimdi bu değerler için söylemiyorum. Sadece fikir vermek için söylüyorum. En azından yüklü girmemiş olursun. Ve eğer olur da bu coin sağlam bir değere ulaşırsa da bu kez de fırsatı kaçırmamış olursun. Yani türlü yöntemler ve türlü stratejiler var. Yeter ki panik alışı ve panik satışlarından uzak duralım. Evet, bir diğeri Algorand. Algo, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden bir profesör tarafından çıkarılmıştı. Yüksek performanslı ve güvenli bir blok zinciri platformu sunmayı amaçlıyor. Yani özellikle teknolojisine ve altyapısına güvenebileceğin bir projedir ya da olmasını bekleriz. Ama tabii ki bu piyasada hiçbir şeyin garantisi yok ve her seferinde bir şekilde daha güvenlisi, daha hızlısı, daha Piyasaya çıkmaya başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi daha henüz grafiği ciddi anlamda yol almamış. Şu anda fiyatı 40 sent civarında dolaşmakta. Güzel yerlerde bunun da sinyalini vermişiz. En dip nokta bakıyorum hemen 8 sent. Biz ise burada 11-12 sent civarında başlatmışız bunun güncellemelerini. Ve görmüş olduğunuz gibi bulut geçildi ve bir şekilde bu Tenkan ve Kijun bizi tutmayı başardı. Yani buluta bile henüz retest yapmadı. Belki yapmaya da bilir. Çünkü güçlü durduğunu görüyoruz. Ama hiçbir şeyin garantisi yok. Eğer bizi aşağı çekeceklerse bazen bu şekilde bir salınım yapıp, yani konsolide olduktan sonra da aşağı çekebiliyorlar sert bir şekilde. Eğer öyle bir sahneyle karşılaşırsanız çok panik olmayın. Daha ciddi anlamda yol almadı. Taç bölgesi hemen hemen 2 dolar civarında. TP1'i 3 dolar ve TP2 5.80 ya da 5.90 civarı dolaşmakta. Eğer buna yine dip noktadan şu tepe noktaya Fibo'muzu çekersek de bize gidebileceği maksimum değer 13,5 dolar olduğunu söyler. Unutmayın, bu değerler sadece bir öngörü sağlamak içindir. Belki şu şekilde gelip büyük bir dalga daha yapacaktır. O zaman bu kez Fibo'yu bu noktadan itibaren alacağız ve daha yukarı bir değer de verebilir. Bunun hakkında şu anda kesin bir şey söylemek mümkün değil. Salınımını takip etmemiz gerekir ama şu an için görmüş olduğunuz gibi fena bir alım noktasında değil bir kademe olarak. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tamamen teknik bize söyler. Evet, bir diğer XTZ Tezos, yani kendini geliştirebilen akıllı sözleşme platformudur. Görmüş olduğunuz gibi haftalıkta harika bir noktada bulut geçilmiş ve buluta retest yapıyoruz. Bu kesin bir retest midir? Tabii ki söylemek mümkün değil ama şu an itibariyle görüntüsü hiç fena değil. Belki bulutun altına da çekebilirler, iğneler atıp tekrardan yukarıya da gidebilirler ama eğer uzun vadeci yaklaşacaksam harika bir alım noktasıdır. Bakın şu anda fiyatı 1.15'lerde dolaşıyor ve şuradaki touch bölgesi 6 dolar, TP1 9, TP2 ise 17 dolar. Ki yani aslına bakarsanız burada 14x demişiz. Burayı baz alarak, yani şuradaki şu değeri baz alarak şu anki fiyatı o değerden bir tık daha aşağıda. Yani şu anda burada 15x'lik bir potansiyel var eğer TP2 gelirse. Peki süper hacimler gelirse nerelere kadar gider diye merak edersek hemen bir bakalım. 40 dolarlara kadar yolu olabilir. Evet, yine grafiklerin arasına zaman girdiği için bazı şeyleri tekrar tekrar hatırlatmam ve açıklamam gerekti. Videonun başında zaten altcoin'leri gösterdim. Siz kendiniz de bunları uygulayıp görüp bulabilirsiniz. Onun dışında video yine çok uzun olmaya başladı. Buralarda sonlandıralım. Bir sonraki videoda daha hızlı ve daha seri bir şekilde bu grafikleri ele alalım. Görmüş olduğunuz gibi Tezos'da güzel alım noktalarında teknik anlamda dolaşıyor. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.